Bundan bir ay önce fabrikaların üretime ara vereceğini söylemiştim ve bugün gelinen noktada fabrikalar üretime ara verdi. Organize sanayi bölgelerinde doğalgaz ve elektrik kesintileri var.
Medyum Kağan 25 Ocak 2022'de Twitter hesabından 29 Ocak 2022 tarihinde de YouTube kanalından sanayiden sonra sıra konutlarda, önümüzdeki süreçte konutlarda da elektrik ve doğalgaz kesintileri yaşanacak dedi.
Doğalgaz ve elektrikte yaşanan bu enerji krizi konutlarda da yaşanacak. Bugün oturduğumuz evlerde, konutlarda veya normal iş yerlerinde de, çarşıda, pazarda, sokakta ya da evlerimizde doğalgaz kesintileri, elektrik kesintileri olacak. Bu öyle 5 dakika, 10 dakika, yarım saat, 1 saat, 2 saatlik, 5 saatlik kesintiler değil.
Medyum Kağan'ın bu öngörüsü yaklaşık 10 gün sonra 4 Şubat 2022'de gerçekleşti. Edinilen bilgiye göre Isparta genelinde 48 saattir elektrik ve doğalgaz kesintisi yaşanıyor. Ayrıca bölgede sularında kesik olduğu gelen haberler arasında.
21. yüzyılda Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nde bir kent elektriksiz kaldı. Hem de öyle bir gün, iki gün falan değil. Bakın bugün dördüncü gün.
Isparta'da 3 Şubat'tan beri elektrik yoktu. Bakın bugün ayın 7'si, 4 gün boyunca koca bir şehir elektriksiz kaldı.